Değerli izleyenler, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi depremde ağır hasar alan Nurdağı ve Islahiye'de çilek üretimini sağlamak ve sürdürülebilirliği oluşturmak amacıyla iki yüz çiftçiye çilek fidesi, gübre, ilaç ve malç temini ile damlama sulama sistemi düzenlenen törenle dağıtıldı.
Kahramanmaraş merkezli şiddetli depremlerden etkilenen Nurdağı ve İslahiye'de çiftçilerin gelirinin arttırılması ve üretimin tekrardan sağlıklı bir şekilde sağlanması amacıyla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin destekleri devam ediyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı ile GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı işbirliğinde bölgede tarımsal faaliyetlerin sürdürülebilirliği için çilek üretiminin yaygınlaştırılması amacıyla başlatılan yeni destek projesinin dağıtım töreni Nurdağı'nda yapıldı. Proje kapsamında toplamda dört yüz dekarlık alanda iki yüz çiftçiye iki dekarlık alanlarda üretim yapabilmesi amacıyla çilek fidesi, gübre, ilaç ve malç temini sağlandı. Törende Nurdağı'nda deprem sonrasında yaşanan iyileşme sürecinde yapılanları anlatan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin büyük bir dayanışmanın yaşandığını aktararak şunları söyledi.
Ahıllar, iş makineleri, hepsinin yerle bir olduğu bir günden bugün bunları konuşuyoruz. Rabbime hamdolsun. Sizin gibi yol arkadaşları, hemşeriler için şükürler olsun. İyi ki varsınız. Biz Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak Allah şahit, o güne kadar mali disiplinde çok dikkatli götürdük. Ama o gün itibariyle arkadaşlara dedim ki Cumhurbaşkanımızdan öğrendiğimiz bir şey var. Önce insan. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Ankara'dan beklemeden konteynerin altyapısını AFAD yapsın diye kimseye ihtiyacı olmadan buraya müstakil daire başkanlığı kurduk. Dedim taşıma suyla değirmen dönmez. Burada herkesin burada olması lazım. Herkesin birinci işinin burası olması lazım. Ve o gün akıttığımız parayla bütçenin üçte birini bu bölgeye gönderdik. İyi ki yapmışız. Bölge çok hızlı ayağa kalktı. Tarım buranın en önemli kısmı. Yeşil ekonomi ayağa kalkması gerekiyordu. Köylerimizin hızlı toparlanması gerekiyordu. O yüzden bir belediye mazot verir mi? Ben Türkiye'de hiçbir yerde duymadım. Başkanım daha iyi biliyor. Duydun mu başkanım bir yerde mazot verir? Daha burada yapacak çok işimiz var. Kadınlar kooperatif kursun, çiftçilerin cebi rahatlasın, onun cebi rahatlayınca esnaf rahatlasın diye ben ve arkadaşlarım gayret gösteriyoruz.
Çiftçiye yönelik desteklerin sürdüğünü aktaran AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül ise şu şekilde konuştu.
Burada rızkın peşinde koşan emektarlarımızla, çiftçilerimizle beraber olmanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz. Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın çiftçilerimize vermiş olduğu destek Türkiye'de örnek bir çalışmadır.
Model bir çalışmadır. Mazot desteğiyle, yine gübre desteğiyle, bugün işte gördüğümüz tüm bu desteklerle çiftçimizin yanında olan bir anlayış var. Yerel yönetim zaten vatandaşlarımızın sorunlarına doğrudan, yakından ilgi gösteren kurumlar. Ama bunun hakkını veren bir başkanımız, bir ekibi var.